Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Android Studio'da Navigation Drawer kullanımının ikinci bölümünü anlatacağım. Şimdi önceki uygulamada şöyle çektiğimizde mesaj, sohbet, profil ve paylaş ve gönder butonlarını eklemiştik. Ve burada bir image view ve text view'ler vardı. Şimdiki uygulama, şimdiki bölümümüzde buraya bir ekran ekleyeceğiz. Mesaj ekranı diye ilk başta. Sonra sohbete tıkladığımızda sohbet ekranı, profile tıkladığımızda profil ekranı, paylaşa tıkladığımızda paylaşıldı ve gönderi tıkladığımızda gönderildi olacak. Şimdi Android Studio'da şöyle programımıza gelelim. İlk olarak Activity Main'de bu layout'umuza bir I D verelim. At artı I D diyorum. Drawer layout diyelim. Şimdi burada drawer'ı zaten buraya eklemiştik. Şunun üstüne gelelim. Drawer eşittir drawer layout find view by I D r nokta id nokta drawer layout az önce eklediğimiz ve navigation view nokta set navigation item selected listener this diyeceğim ve şimdi burada alt enter yaparak şöyle make main activity implement olanı seçiyorum. Şurada şunu OK diyelim ve buraya geldi. Bizim tıkladığında yapılacak şeyler burada olacak. Hemen başlayalım. Switch diyelim. Item nokta get item I D. Şöyle case yapalım. Eğer r nokta id nokta navigation mesaj diyelim. Eğer mesaj seçildiyse get support fragment manager nokta begin transition nokta replace diyorum. Burada o i şey vereceğim. Fragment container, yani bizim şuradaki göstereceğimiz şey için bir şöyle frame layout yapmıştık. Yani çerçeve layout ve burada new Şöyle. Şimdi burada nokta commit diyelim şundan sonra. Şurayı boş bırakalım çünkü şimdi burada bir şey oluşturacağız. Bir şurada net nokta broker'dan paketime geliyorum. Sağ tıklayıp new fragment fragment blank diyorum. Burada şöyle mesaj message diyelim. Mesaj fragment. Tamam, burada şunları silelim. On create'e kadar. Şu yukarıyı da silelim. Burası kalsın şimdi. Mesaj fragment'ı yaptık. Diğerlerini de ekleyelim. Yine new fragment fragment blank diyorum. İsminde başka ne vardı? Şöyle bakalım. Sohbet ve profil var. Yine ekle diyorum. Fragment, fragment blank, chat. Şunları silelim. Bunları en alttaki, en alttaki on create'e kadar silelim. Şunu da silelim. Yukarıya alalım. Şu mesaj fragment'ta da şunu yukarıya alalım. Chat fragment'ta tamam. Şöyle fragment message'a gelelim. Layout kısmına. Burada şu text'in üstündeki yazıyı silelim. Text'ine şöyle bu ne, mesaj ekranı diyelim. Ekranı. Alt enter diyerek bunu ekleyelim. Message fragment diyelim. Şunun text size'ı, yani şöyle text size, text'inin boyutunu otuz S P yapalım şöyle. Center. Heh. Şu yukarıdaki frame layout'u da bu arada hemen relative layout olarak değiştiriyorum. Burada center in parent true veriyorum. Şöyle tam ekran olmuş. Bunu wrap content wrap content yapalım.
Bir de buna bir arka plan verelim. Background ne vermiştik burada? Şöyle mesaja kırmızı vermişiz. At Android color holo red dark diyelim. Böyle buradaki gibi. Şimdi fragment chat'e gelelim. Burada da relative layout. Bunu da text'ini değiştirelim. Bu ne olacak? Sohbet ekranı. Chat fragment yazalım. Bunun şöyle wrap content wrap content yapıyorum. Yani küçük büyüyebildiği kadar, text'in boyutu kadar. Bir de center in parent özelliğine true veriyorum. Ekran ortalayacak. Text size özelliğine de otuz S P veriyorum. Biraz daha büyük olması için. Bunun arka planına da bakalım. Mavi vermişiz. Profilde yeşil. Şunu mavi yapalım. Şöyle at Android color holo blue dark diyelim. Bu da geldi. Kapatalım. Bir fragment daha ekleyelim. Bu da fragment blank. Buna da profil fragment diyelim. Yine şunları silelim. En alta kadar. Şunu da silelim. Bunu yukarı alalım. Tamam. Ve bunu da relative layout yapalım. Arka planını at color, at Android color holo green dark diyelim. Şöyle şunu da silelim. Wrap content, wrap content. Text'ine neydi bu? Profil ekranı. Profil fragment diyelim. Onun dışında center in parent true diyelim. Ekranın ortasına hizalansın. Bir de text size'ına, yani text'inin boyutuna otuz S P verelim ve bu da tamam.
Şimdi şu virgülden sonrasını yazabiliriz. New message fragment diyelim. Ve bu da olsun. Şimdi burada diğerleri için de yapalım. Bu arada şu hatayı gidermek için alt enter diyorum. Ve şu suppress satırını seçip burada bu hatayı önle demek. Case r nokta id nokta navigation chat, yani sohbet ekranı vardı. Bunda da get support fragment manager nokta begin transition nokta şöyle replace diyeceğim. R nokta id nokta fragment container virgül new chat fragment, çünkü burada navigation chat'e tıklama nokta şöyle commit diyorum. Bunu uyguluyor. Şunu kopyalayalım. Şu case'i. Navigation chat değil. Buna da navigation profil diyelim. Yani şuradaki profil butonuna tıklandığında şu chat fragment'ı profil fragment olarak değiştiriyorum. Onun dışında şöyle case r nokta id nokta navigation ne var burada? Paylaş ve gönder butonları var. Paylaş, share. Burada get support fragment manager begin transition replace r nokta id nokta fragment container. Ha, yok, bu share'da sadece bir toast mesajı göstereceğiz. Şöyle toast this, şurada paylaşta paylaşıldı diyelim. Siz burada isterseniz yeni bir ekran da açabilirsiniz. Aynı burada yaptığımız gibi yeni bir fragment oluşur. Ben sadece burada bir toast mesajı göstereceğim. Başka bir case r nokta id nokta navigation send, yani gönder butonu. Bunda da bir toast mesajı. Bunda da gönderildi diyelim ve nokta close drawer gravity compat nokta start diyorum. Sadece return true diyelim. Yani bittiğini burada döndürüyoruz.
Bakalım. Bunu switch'in içinde yapmayacağız. Şöyle switch'ten çıkalım. Heh. Tamam. Şimdi buradan bir action var. Drawer toggle var. Buna toggle diyelim direkt. Eşittir new action bar drawer toggle this, şöyle this drawer toolbar ve şimdi resource values strings nokta X M L içine giriyorum. Şunu sileyim, şu hello blank fragment'ı da en altta şunu kontrol D yaparak iki tane daha kopyalıyorum. Drawer close navigation drawer diyelim. Navigation navigation drawer, buna da open navigation drawer diyelim. Şunu üstte alalım. Da şöyle navigation drawer open diyelim. Drawer close navigation, şöyle open navigation drawer. Bunu şu yandaki navigation drawer'ı açmak için ve kapamak için yapıyoruz. Aynısından buraya da yapalım. Ona da close diyelim. Şimdi buraya r nokta id, şöyle r nokta string nokta navigation drawer open ve r nokta şöyle büyük r nokta string nokta navigation drawer close diyorum. Bunu da yaptıktan sonra drawer nokta set, şöyle set drawer ya da şöyle set drawer listener, set değil add drawer listener. Şurada toggle'ı verelim. Yine oluşturduğumuz o toggle. Toggle nokta şöyle boş bırakalım. Toggle nokta sync state, yani durumu güncelle.
Ve eğer saved instance state null'sa, yani programa en başta başladı, başlatıldıysa, yani hiçbir şey seçilmemiş olur. O zaman ilk başta mesaj fragmentı seçilmiş olarak göstermemiz lazım. Burada şuradakilerinden bir tanesini kopyalayalım. Yapıştıralım. Burada fragment container'ı mesaj fragment. Şurada zaten olanın aynısını yapacağım. Ve navigation view nokta set checked item r nokta id nokta navigation message diyelim. Yani şunu seçilmiş olarak göstereceğiz ilk başta. Bakalım. Break yapmamız lazım şu switch'te. Yapmasak hepsine tek tek girer. O yüzden olmaz. Şöyle break diyelim. Yaptıktan sonra kırması lazım bunu. Şimdi bakalım, sohbet diyelim ve sohbet ekranı açıldı. Profil diyelim, profil ekranı. Paylaş diyelim, paylaşıldı. Ve gönder diyelim, gönderildi. Şöyle çekerek de açabiliriz. Şöyle. Mesaj tıkladım. Ve mesaj ekranı açıldı. Ve evet, Navigation Drawer'ın kullanımını da öğrenmiş olduk. Evet, bu videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Düşüncelerinizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.